Herkese merhaba sevgili dostlar. Ekonomist Çoban kanalının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz dolar.
Ne kadar şaşırtıcı.
Evet.
Niye dolar biliyor musun? Kıllandım.
Ne için?
Bir şeyler oluyor. Bir haberler gelmeye başladı. Hesapta olmayan bir video bu. Az önce oturuyorduk. Haberleri görmeye başladım. Fiyat hareketlerini görmeye başladım. Ve kıllandım. Dedim ki bir şeyler söylemek lazım. Garip şeyler, çok da garip olmasa da garip şeyler oluyor. Dün dolar yeni bir rekor kırdı. yedi kırk birin üzerine attı. Yeni bir tarihi rekor denemesi yaptı. Başarıyla tamamladı. Oralarda kapatamadı. yedi kırkın altında kapattı. İşte bugün de sert bir düşüş, sert sayılabilecek bir düşüşle güne başladık. Şimdi yedi otuz beşler seviyesinde. Ve bir haber geldi az önce. J P Morgan bir açıklama yapmış. Dolar sat T L al tavsiyesi. Üzerinde düşünüyorum, hani şeyi de açıklamanın da detayını bekledim. Sonra detayını gördüm. Diyor ki teknik analize göre dolar sat T L al tavsiyesi duyuruyor. Bu ne demek? İşte fiyat hareketine baktım. yedi kırkı aşamadı. Ama diyor aşağıda da yedi on sekizlerde yedi yirmilerde diyor sağlam bir direnç var. O tarafa doğru hareketlenecek diyor. Pardon, destek var yedi yirmilerde. O tarafa doğru hareketlenecek ve eğer orayı aşarsa satış hızlanabilir gibi bir açıklama yapmış ama sadece teknik analize bağlı olarak. Şimdi bunu okuyarak fikir ya da karar vermek durumunda kalsam beni manipüle eder mi? Edebilir. Fakat dolar T L'nin seyrini belirleyen şeyler gündelikte yaşadığımız olağan şeyler mi sence? Yani bir kere stabil olmayan bir kurdan bahsediyoruz. Bir para biriminden, volatilitesi çok yüksek ve birisinin hapşırmasından bile etkilenebilecek bir T L'den bahsediyoruz. Birkaç küçük örnek vereyim. İşte Cumhurbaşkanı'nı ekranda gördüğümüz an dolar T L fiyatı oynuyor. Maliye Bakanı'nı ekranda gördüğümüz an dolar zıplıyor yukarıya doğru. Kan şekeri gibi.
O kadar hassas.
Yani bir şey söylenmemiş olsa bile bir yere gidebiliyor. Yani aklı yok, bir fikri var doların. Onu söyleyeyim. Cem Yılmaz söylüyordu ya. <laughs> Aklı, beyni yok, fikri var diye. Doların beyni yok, fikri var. Bir yere gidesi var böyle hep burnunun doğrultusuna. Ve o doğrultu maalesef hala yukarıyı gösteriyor. Bir de altı seksen beşlerdeki hareket kırıldığı zaman bir şey söylemiştim videolarda.
Kamu bankaları aracılığıyla dolar satarak dolar baskılama, kur baskılama yönteminden vazgeçtik demiştim. Ee, vazgeçmemişiz. Onu bir söyleyeyim. Yani bu satış işlemleri yeniden başladı. yedi kırk birden sonraki hareketin ne olduğunu merak ediyorsanız hareketin karşılığı aslında yine kamu bankaları aracılığıyla piyasaya salınan dolar miktarı. Bu arada bir küçük bilgi daha vereyim bilmeyenler için. Muhtemelen herkes duymuştur da duymamışsa şayet muhtemelen sen de bilmiyorsundur. Ee, kambiyo, kambiyo değil pardon. Komisyon kesiliyordu demiştik ya, bankadaki paranı çekmeye çalıştığın zaman banka komisyon kesiyordu. Dolar, euro.
Hı hı.
O kaldırıldı.
Evet.
Tebrik ederim gerçekten. Güzel, çok başarılı bir hareket. Yani hırsızlıktı bana kalırsa ve çok şükür ki o hırsızlıktan geri adım atıldı.
Geri adım atıldı.
İnsanlar onu kambiyo kaldırıldı diye algılamış bir kısım. Kambiyo vergisinde herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Sadece bankadan para çekerken kesilen komisyon miktarı vardı. Bir on gün önce böyle bir icat çıkarmışlardı. O icattan geri adım atıldı. Kambiyo vergisi yüzde bir aynen devam ediyor. Dolara tekrar geri döneyim. yedi otuz beşlerde bir dolarla biz bu videoyu çektik. Ama benim aklımda şu var. Yani dolarla ilgili kanımı ve sizin de kanınızı anlayın diye. Ben şunu düşünüyorum. Biz videoyu yedi otuz beşte çekmeye başladık ya. Videoyu kapatıp montajı yapana kadar acaba yedi kırklarda görecek miyiz yine algısı var kafamda.
Evet.
Yani böyle bir korkuyla yaşadığımız bir T L dolar paritesinden bahsediyoruz. O yüzden hani aşağı yönlü
Videolarda saat mi belirtsek acaba? Şu anda saat <laughs> iki otuz iki gibi hani.
çok enteresan ya. İki hafta önce video çekmişiz. Bö-, işte dolar T L bir seviyeden bahsediyoruz. Bir olaydan bahsediyoruz. Ben dönüyorum, o video karşıma çıkıyor. İki hafta önce ne demişiz diye bir bakıyorum abi. Çok farklı bir yerdeyiz. altı seksenlerden bahsediyoruz.
Evet.
Düşer mi çıkar mıdan bahsediyoruz. Sar filmi on gün ileriye yedi kırktayız. Allah Allah diyorsun ya. Nasıl bir şey? Hani çektiğimiz bir videonun ömrü yarım saat, bir saat bile olabilir yani.
Evet.
<laughs> Geçerli diye bir saat sonra ortadan kalkabiliyor. Bana e, pazartesi akşamı Burak Aslan'la yaptığımız canlı yayında Burak şey sordu. Bu hafta yedi kırkın üzerini görür müyüz dedi.
Bu hafta mı?
Ben de aynen bu hafta mı?
<laughs>
Abi dedim yarın göreceğiz. <laughs> Dün yedi kırk bir elliyi o civarlarda bir rekorla kapattık.
Evet.
Ee, genel kanaatimi söyleyeceğim şimdi.
Ben J P Morgan'a katılmıyorum. Bu arada bu J P Morgan'dan gelen açıklamayı da yadırgadım. Yani çünkü bu adamlar daha on beş yirmi gün öncesine kadar doların gerçek değeri yedi elli, yedi seksen falan filan diye açıklamalar yapan adamlar. Yani insanların algısıyla mı oynuyorlar, aklıyla mı oynuyorlar bilemiyorum ama ya da şey mi yapmaya çalışıyorlar? Ya o, biz doların gerçek değeri zaten yedi elli demiştik. Oraya giderse onu söyleyecek ya da düşerse eğer bak biz açıklama yapmıştık düşebilir ha diye.
Ya ikisini de söyleyelim de
İkisini de söyleyelim de garanti olsun diye herhalde.
bizim ekonomistler gibi.
Bi-, bizim farkımız da işte ben mesela yani yedi yirminin altını hiç düşünmüyorum neredeyse. Çok olağanüstü bir ge-, gelişme olmazsa ve yönün hala yukarıya olduğunu ve bu benim düşüncem de değil bu arada. Bu matematiğin bana verdiği sonuç. Dolar ihtiyacı, dolarizasyon, e, ortam belli, güvensiz. Dolar endeksi yerle yeksanken bunun olması daha enteresan. Bugün dolar düşüyor ya. Dolar endeksi kaç gündür düşüyordu, bizde dolar yükseliyordu.
Evet.
Şimdi dolar endeksi bir tık yukarı attı kendini, bizde dolar düşüyor. Ters korelasyon acayip. Nasıl enteresan bir yerde yaşıyoruz, nasıl enteresan.
Evet. Dengeleri alt üst eden, ezber bozan bir ekonomimiz var.
Hakikaten ya, e, gerçekten öyle yani. Şey diye düşünüyordum hep. Ya işte dolar endeksi bir de yukarı atarsa o zaman ne yapacağız diye. İşte dolar endeksi bir yukarı attı. Euro'ya karşı falan güçleniyor. Bizde dolar düşüyor. Garip.
Yeni iktisat mezunu bir öğrencinin yatırım yapmaya çalıştığını düşünsene bizim ülkemizde.
O çok komik bir durum. Öyle bir noktaya geldik ki iktisat, işletme, adam fakülteden mezun, teorik olarak kitapta gördüğü ne varsa şu anda pratikte çalışmıyor.
Evet.
Hepsi çöp. Yani temel olarak kavramları biliyor, neyin ne olduğunu öğreniyor ama işte adamların daha önce büyük iktisatçıların zamanında söylediği, üzerine kitaplar yazdığı ne varsa şu anda çöp.
İşte faiz artarsa dolar ne olur, dolar olursa T L ne olur gibi teorik bilgiler şu anda bakıyorsun çalışmıyor.
Abi arz talep dengesi vesaire bile çalışmaz hale geldi. Garip bir dünya düzeni yaşıyoruz. Sadece Türkiye için de söz konusu değil bu.
Evet.
Yani böyle olursa şöyle olur diye düşündüğün ne varsa böyle olduğu zaman böyle olmuyor falan.
Evet.
Garip işler dönüyor. Bu, ama çözeceğiz. Bunu da çözeceğiz. Bunu şeye bağlıyorum. E, robotlara bağlıyorum ben. Çünkü bir formül varsa ve o formül hep çalışıyorsa bir robot yazarsın, o formülü uygulayacak. O robot da sana sabahtan akşama kadar sen uyurken bile para kazandırır.
Evet.
E, bugün bir robot yazsan en fazla on gün çalışıyor. Bir algoritma yazsan en fazla on gün çalışıyor. Çünkü dinamik halde. Dinamik de olmalı, yoksa dediğim gibi hani herkes robotunu yazsın parayı kazansın.
Evet.
O da öyle olmuyor.
Biraz konu saptı.
Evet, müfre- müfredat değişir belki.
Dolar. Müfredat.
Önü- <laughs> Okullarda öğretilen.
İlkokul mu lan? <laughs> Üniversitede mi?
<laughs> Evet.
Ee, eğitim sistemimizle birlikte müfredat da değişecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü mesela işte çok geçmiş olsun Giresun'daki sel felaketi.
Aynen.
Bir sel felaketi olduğu zaman bölgede incelemeye kim gider? İşte Cumhurbaşkanı gider, bakan gider, jeoloji mühendisi varsa o gider. Durumu değerlendirecek yetkinliğe ve bilgiye sahip kim varsa o gider. Kim gitmiş gördün mü?
Gördüm.
Diyanet İşleri Başkanı. Neyi acaba değerlendiriyor ya da bize ne sunacak? Ama bu Diyanet İşleri Başkanı'nın oraya gidiyor olması ve bunu bize gösteriyor olmaları, bunu bir haber olarak sunuyor olmaları, Türkiye'de eksen kayacak dediler ya, eksen değişecek. İşte eksen değişikliğini orada gösteriyorsun.
Evet.
Bulduğun gazla değil. Yani muhtemelen jeoloji işine Diyanet İşleri Başkanlığı bakıyor. Muhtemelen yakında eğitime Diyanet İşleri Başkanı bakmaya başlayacak. Sonra hukuka Diyanet İşleri Başkanı bakmaya başlayacak gibi bir düzen var maalesef.
Evet.
Düzen oluşuyor herhalde. Ya da bunu mu oluşturmaya çalışıyorlar bilmiyorum. Çok komik ama değil mi?
Evet.
Gülüyoruz ağlanacak halimize. Konu dolardan nerelere geldi?
Değil mi? Gülmüyoruz daha önce.
Ben gülüyorum ya. Ben ne yapayım? Acı acı bir gülümseme var ya. Kahkaha atmıyorum tabii de. Neyse, dolar kanaatime geri döneyim. Dolarda yine fikrim değişmedi arkadaşlar. Ben üst banda taşınacağımızı düşünüyorum. Fakat altı seksen beşlerdeki savunma hattının yedi kırk civarına kurulduğunu, kurulmaya çalışıldığını düşünüyorum. Yani bir müddet yine buralarda oyalanabiliriz gibi bir intiba oluştu bende. Onu söylemek istedim aslen.
Bir liman vardı.
İtalya.
İtalya.
Gideceği yere gittim.
Gideceği yere yavaş yavaş gidiyor.
Ee, ilk uğrayacağı
altı seksen limanına hiç dönmüyor. yedi yirmi limanına da hiç dönmeyecek dediğine göre.
yedi yirmiye çok zor görünüyor. altı sekseni gerçekten hayal bile edemiyorum ya.
Evet.
Keşke olsa ama.
Evet.
Ee, yani gideceği yere yine zamanla gidecek. Önümüzdeki ay çok kritik. Eylül ayı, özellikle Ekim ayı. Orada iyice dananın kuyruğu kopabilir diye korkuyorum açıkçası.
Neden?
Yeni bir kur şoku. Neden? İtfalar var. Neden? Havalar soğumaya başladıkça pandemide farklı senaryolar görebiliriz. Ha bu şey demek değil. Yine evlere kapanacağız. Yine işler duracak falan değil. Bundan sonra durdurulmayacağını daha önce söylemiştim. Muhtemelen Kesinlikle bir daha ekonomileri durdurma söz konusu olmayacaktır. Ne olursa olsun.
Evet, kaldıramayız.
Kimse kaldıramaz, biz hiç kaldıramayız. Ee, BİM'le A yüz bir'de kırtasiye malzemeleri satılmaya başlanmış.
Evet.
Bu bir öncü gösterge midir? Okullar da, okullar da muhtemelen yüz yüze eğitime açılacak yakın zamanda diye düşünüyorum.
Göreceğiz.
Çünkü işte çocuktan al haberi derler ya, BİM'le A yüz bir'de kırtasiye reyonu gelmiş, kurulmuş. Bu bir işaret olabilir. Ya böyle şeylerden işaret çıkarabilecek bir ülke olmak gerçekten beni çok üzüyor ya.
Orada ben şunu düşündüm ama uzaktan eğitim de olsa bu çocukların kırtasiye ihtiyacı olacak. Masaları boyamayacaklar hoş. Bir defter, bir resim, bir boyama, bir aktiviteleri uzaktan da yapsalar bu kırtasiye ihtiyacı var.
Hmm. Ya inşallah, yani inşallah ben yanılıyorumdur. Bu benim içgüdüsel bir durumum. Yani iddialı değilim böyle olacak diye ama inşallah yanılıyorumdur. Fakat okulları da sanki böyle birazcık bir parmak bal çalmak gerekiyor diye düşünüyorum. Okullar da bir yerden para kazanmalı ya. Yani kısa bir süreliğine ya da göstermelik bile olsa okulların yüz yüze eğitimle açılacağını düşünüyorum. Ha Eylül olur, ha Ekim olur bilmiyorum ama böyle bir kanaatim var.
Evet. Ya da açtık, bakın vaka sayıları artmaya başladı diye gö- göstermelik bir durumda yaratılabilir.
Yaratılabilir tabii. Yani
Bakın, bakın biz elimizden geleni yapıyoruz, olmuyor.
nelere, nelere akıl erdirmeye çalışıyoruz ya. Çok korkunç bir durum ya. Yani ekonomi düşünen, dolar düşünen, işte altın düşünen, yatırım düşünen adamın bu kadar enteresan ayrıntıları düşünmek zorunda olması çok bozuk bir düzenin saçma bir yansıması ya.
Evet. Yani bir dolar konuşmaya başlıyoruz. yirmi yirmi beş dakika ne konuşacağız? Dolar yedi yirmi derken bak jeolojiye gittik, Diyanet İşleri Bakanlığı'na gittik, okullara gittik, pandemiye gittik. Çünkü hepsi böyle bir birbirine bağlı.
Maalesef. Yani şey ama çok donanımlı insanlar olmamızı sağlıyor bu düzen bizim.
Evet.
Yani hiç umrunda olmaması gereken insanlar faiz artırımını, sebeplerini, sonuçlarını falan biliyorlar ya da izliyorlar. Ya da işte biz ekonomist çoban diye çıkıp bunları anlatıyoruz. Ev hanımları, o güzel teyzelerimiz, ablalarımız, o gelen mesajlarda hiç konuyla ilgisi olmayan insanlar bile ilgiyle izliyor, öğreniyor, bilgileniyor ve bilgilenmek zorunda, en azından küçük bir yatırım kararını verecekse bile ya da parasını nasıl koruyacağını
Evet. Evet.
Yani benim çocukluğumda annelerimiz, babalarımız konuyla, yatırımla ilgisi olmayan insanlar bu tarz ekonomik bilgilere haiz değildi. Böyle bir gereklilik de yoktu. E şimdi herkes şeyi düşünüyor. Ya ben T L'mi nasıl koruyacağım? Ya sıradan insan, sade vatandaş, bir kısım parası var. Arttırmış dişinden tırnağından. O para yanmasa gitmese diye düşünüyor.
Evet.
Ve bunu, bunu yapabilmek için de her şeyi bilmek zorunda. Altın mı yapayım, dolar mı yapayım falan diye sorguluyor.
E hepsini geçtim. Teknik analize baksak dolarımızı satacağız. Bak sen ne diyorsun? İçin kıllandım diyorsun. İşin içinde bir bit yeniği arıyorsun.
Teknik analize baksak dolar satmayacağız bu arada. Burak Aslan öyle demiyor.
Evet.
Yani teknik
O analize tamam, o kişinin söylediğine göre mesela hareket etsek T L'ye geçin diyor mesela.
yarı yolda bırakacak büyük ihtimalle.
Neye hizmet ediyor? Evet.
İşte ters, ters köşe ekonomisinin aktörleri, figürleri bunlar bence.
O yüzden aslında bizim bu videomuzda şu ana fikirde çıkıyor. Kesinlikle bir kişiyi dinlememek lazım.
Tabii herkesi dinleyeceksin elinden geldiği kadar. Kendi fikrini oluşturacaksın.
Haberlerimizi de seyredeceksin. Dünyayı takip edeceksin ve kendine bir yol haritası çıkartacaksın.
Evet. Özellikle şu, e, isim vereceğim, Bloomberg izliyor ya insanlar genellikle televizyonda. Özellikle sadece Bloomberg'u izleyerek bir karar vermeye kalkarsan çok çok yanılıyorsun. Yani çünkü kaynak yok.
Başka tavsiye edebileceğim bir kaynak var mı?
YouTube'da bir sürü insan var abi. Herkesin fikrini dinleyeceksin, değerlendireceksin.
Evet.
Saygı du-, saygı duyacaksın. En saçma bir şeyi söylüyor bile olsa sen kafanda bir sonuca oluşacaksın, ulaşacaksın ve uygulamak istediğin son karar, nihai kararı sen vereceksin.
Tabii. Tabii.
Biz zaten yatırım tavsiyesi işi ver, yapmıyoruz. Yatırım tavsiyesi de vermiyoruz. Diğerleri de vermiyor ama fikrini söylüyor.
Evet.
Bu mecranın bu kadar fazla izleniyor olmasının sebebi de bu zaten. İnsanlar bir arayış, bir fikir edinmek istiyor.
Evet. Bilgiye ulaşmak günümüzde çok kolay ama yanlış bilgiye de ulaşmak çok kolay.
Kolay.
Bilgi kirliliği de var.
Çünkü müthiş bir bilgi kirliliği ve bilgi çöplüğü var. Sadece YouTube özelinde bile, yani eğer çeşitli kaynaklardan bilgi almazsanız öyle bir kaynağa gidersiniz ki dolar on iki olacak diye sizi beş sene bekletir. O yüzden sadece tek bir kaynağa, tek bir kişiye ya da sadece beni çok seviyorsanız bile sadece bana bakıp benim söylediklerimi yüzde yüz doğrudur diye değerlendirmeyin. Kimse için bunu yapmayın.
<laughs> Yanlış anlama da seninkiler de neredeyse yüzde yüz doğru.
Yani baba olmayabilir ya, patlıyor.
<laughs> Yanlış anlamıyorsun değil mi kardeşim?
Mesela şey, yanlış anlamıyorum. Mesela e, bu zamana kadar söylediklerimde bir tanesinin, bir tane de yanıldım. Euro doların aşağı yönlü olacağını düşünmüştüm. Onda terste kaldım.
Evet.
Gidiyordu da işte pandemiden sonra iş çok değişti. Tabii bu mazeret değil.
Evet.
Bunda yanıldım mesela.
O kadar olur. yüzde doksan dokuz olsun, hadi bakalım.
Yo, yarın gene yanılabilirim.
Doları toparlamak ister misin? Var mı son söyleyeceklerin?
Ben söyleyeceğimi söyledim. Ee, panik, paniğe gerek yok. Yani olacak, bir gün muhakkak olacak. Daha aylar önce de söylemiştim. O zaman beş kırklardaydık. O gemi gideceği yere gider diye. Yani J P Morgan ne derse desin, gemi gideceği limana gidecek.
Evet. Ağzına sağlık. Teşekkür ederiz bu bölüm için.
Teşekkür ederim. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz efendim. Planda olmayan bir videoydu. Ee, anlık olarak girdik yaptık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yorumları yazmayı unutmayalım.
Evet, beğendiyseniz ne yapmanız gerektiğini artık biliyorsunuz. Aboneyseniz bildirim zilini açmanız gerektiğini de biliyorsunuz. Bu bölüm için bizden bu kadar. Yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu ve sağlıklı günler.
Esen kalın.